Evet arkadaşlar, harika bir Boletus aereus meşe yaprağının kurumuş olanlarının rengine benzeyen şapkasıyla kahverengi tonlarda veya bu şekilde daha açık tonlarda olabiliyor. Daha koyu da olabiliyor arkadaşlar. Ee, koyu kahverengi tonlarda. Şöyle yine yaklaşık şapkayla aynı desenler desenlerde veya renkte sap. Şöyle bakın. Uuu, şuna bak. Alt arkadaşlar taze olanlar da beyaz. Bir dakika, taze de var. Onu da gösterelim. Hoppa, hem de taptaze. <laughs> Taze olanlar da beyaz, görüyor musunuz şu güzelliği ya? Aynı yaprak renginde. E, bu şekilde biraz daha yaşlanmış olanlarda ise bu e, borucuklu kısım böyle küçük, bakın borucuklar vardır. Sarı oluyor. Genellikle meşelik ve gürgen karışık, meşe, gürgen, kayın karışık alanlarda bulabilirsiniz mantarımızı. Ama meşe şart. Boletus aereus demek meşe demek. Çok güzel ve lezzetli bir türdür. Boletler içinde e, en iyilerden biridir. Beyaz olanları direktman bu şekilde doğrayıp tüketebilirsiniz. Bu şekilde sararmış olanları ise şu süngeri şöyle şapka ve sünger birleşimini ayırarak tüketebilirsiniz arkadaşlar. Mantarımızla alakalı başka sorunuz varsa da yorumlar kısmına yazın. Cevaplamaya çalışalım. Teşekkürler.